Evet arkadaşlar, şimdiki aracımızın markası Audi A altı, makam aracı olarak kullanılıyor. Nedir burada? Bagajda ekstra ihtiyaç olan malzemeler, şemsiyemiz, güneşliğimiz, şurada sıcak su termosumuz ve benzeri. Şöyle aracımıza doğru yaklaşalım. Araçta ne var? Şöyle su ve meyve suyu var. Yani buradaki makamda olan kişinin şekeri vesairesi düşerse diye. Nedir? Şu koltuk. Koltuğun hemen arka tarafında sırt dayama var. Hemen buraya yaklaşıyoruz. Audi'nin bir tane kül tablası. Hemen burada çerez, badem. Burada gene su. Asıl önemli bölüme gelelim. Koltuğumuza bu şekilde oturduktan sonra ne var burada? Kalemlerimiz, okuma gözlüğümüz, bir tane power bank, şöyle sakızımız, kolonyamız, pandemide olsun, yani günlük ihtiyaçlarda olsun, yüz maskemiz, şurada da Selpak peçetemiz, şurada Negro, Etiform, yani uzun yolculuklarda hemen burada kendinden macun diş fırçası, birinden sakız, şurada dezenfekte, bu şekil. Koltuk en önde. Yani şurada oturma mesafemiz şöyle ayaklarımıza baktığımız zaman da gayet iyi bir şekilde. Yalnız her zaman söylerim, şu başlık, şu başlık yol aşamasını bozuyor. Yani bu başlık çıkarılabilir. Bu şekilde sürücüyle rahat bir şekilde diyaloğa geçebiliriz. Ha, hemen şu hususta atlamayayım. Şarj aletlerimiz, yani kullanmış olduğu telefonun şarj aletleri bu şekil hazır vaziyet ve burada ıslak mendil. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla Antalya'dan kucak dolusu selamlar, saygılar arkadaşlar.